Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
on Şubat Perşembe Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık sıfır. Acıgöl en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık sıfır. Avanos en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık iki. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi dokuz, en yüksek sıcaklık eksi üç. Gülşehir en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık iki. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık eksi dört, en yüksek sıcaklık bir. Kozaklı en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık sıfır. Ürgüp en düşük sıcaklık eksi beş, en yüksek sıcaklık bir.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.